Misafirler. Düzce Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açılan Rölyef ve Filografi sergimize hepiniz hoş geldiniz.
Toplumu var eden insanlardır kadınlar. Bu minvalde her ne kadar hayat 8 Mart'ı bu şekilde simgeleştirmiş olsa da biz 365 gün kadınlarımız var diyoruz. 365 gün Kadınlar Günü diyor. Ama bugünkü sembolik değerinden dolayı Dünya Kadınlar Günü'nde kutluyorum.
Evet efendim.
Hayırlı uğurlu olsun. Haydi bismillah. Hadi kes kes kes. Aferin.
Düzce Halk Eğitim Merkezi olarak bu alanda her sene filografi ve rölyef sergisi açmak bizim için artık bir klasik haline geldi. Öğretmenlerimiz sağ olsunlar bu konuda çok gayretliler. 8 Mart'a hep denk getiriyoruz. Burada bu sene de sergimizi yine 8 Mart'ta gerçekleştirdik. Buradaki tabloların tamamı kursiyerlerimiz tarafından oluşturuldu. Öğretmenlerimizin nezaretinde, onların kontrolünde. Tabii öğretmenlerimizin emeği çok fazla. Kursiyerlerimiz de öğrene öğrene bu noktaya geldiler. Ürünlerin gezildiğinde üzerindeki nasıl diyeyim profesyonellik, emek kendini zaten gösteriyor.